Evet. Ve bu Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında cahiliye toplumuna indi. Cahiliye toplumu yani bizim geleneksel kültürümüzde işte çok ilkel, çok barbar, dünyadan haberi olmayan, vahşetin bilmem kol gezdiği falan şeklinde anlatılıyorsa da o kadar olmamakla beraber cahiliye kelimesinin tanımladığı, tasvir ettiği bir toplumdu. Yani insanlar vahyin az önce söylediğim vahyin kılavuzluğunda oluşturdukları bir toplum değil. Hazreti İbrahim dininden kalıntılarla onların heveslerini karıştırıp şirket dini dediğimiz şirk bir dine inanan bir toplum oluşturmuştu. Böyle bir topluma Kur'an-ı Kerim indi. Ve yirmi üç sene sonra bu toplumu Kur'an-ı Kerim Asr-ı Saadet toplumuna dönüştürdü.
Dönüştürdü. Evet.
Bu toplumdan Asr-ı Saadet toplumu diyebileceğimiz hepimiz için örnek, ideal bir toplum meydana getirdi. Peki Kur'an-ı Kerim bunu nasıl sağladı? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen bu Kur'an hem peygamberi eğitiyordu, yönlendiriyordu, hem o insanları bilgilendirip yönlendiriyordu. Ve herkes bu Kur'an'a bakıyordu, herkes bu Kur'an'a uyuyordu.
Yani onları Kur'an inşa ediyordu.
Kur'an onları inşa ediyordu.
Evet.
Kur'an onları arıtıp dediğim gibi eski tortularından, cahiliye pisliklerinden temizliyordu. Ve bu Kur'an böyle bir toplum meydana çıkardı.
Ve yavaş yavaş okuyorlardı.
Tertiliyle okuyorlardı.
Hızlı hızlı, çabuk çabuk, hatim yapma yarışıyla değil, ayetleri sindire sindire okuyorlar.
Bir an önce bitirip, daha çok okuyup, bundan hasıl olacaksa ve başkalarına postalamak için okumuyorlardı. Böyle bir anlayış kesinlikle yoktu. Ve enteresandır. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'yi o kadar seviyordu, Hazreti Hamza'nın ölümüne o kadar e, üzülmüştü, işte diğer sahabilerin şehit olmasına o kadar üzülmüştü. Bir defa olsun Resulullah veya ashabından birisi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyup şu sevdiği insanların ruhuna göndereyim diye aklına gel, aklından geçmiyordu. Böyle bir anlayış yoktu. Hep kendileri anlamak, kendileri efendim, kendilerini Kur'an'a göre şekillendirmek, kendilerini olgunlaştırmak için Kur'an okuyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim özneydi. Kur'an-ı Kerim fertlere egemendi. Kur'an-ı Kerim kalplere egemendi. Kur'an-ı Kerim topluma egemen oldu. Ve Kur'an-ı Kerim o insanları cahiliye egemenliğinden kurtardı. Var. Az önce arz ettiğim gibi o insanlar o Kur'an'ı okuyup anlamak için, ona uymak için, efendim hayatlarını ona ona göre oluşturmak için okuyorlardı. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'i efendim daha çok sevap kazanmak için kelimelerini anlamadan daha çok tekrarlayıp hasıl olan hesabı bir yerlere postalamak için okuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim bizim sanki sevap teknemizdir.
Yani e, o günkü toplumda Kur'an-ı Kerim'i sevap kazanmak için okuyan ben bir insan olduğunu hiç okumadım. Ben duymadım. Yani şu kadarını okuyayım, daha çok sevap kazanayım. Böylece kendim işte daha çok yükseleyim şeklinde ben bir anlam, bir anlayış olduğunu hiç görmedim. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i anlamak için, efendim e, onu e, öğrenmek için, söylediğiyle amel etmek için, hayatını ona göre şekillendirmek için okuyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an onları yeni bir toplum olarak şekillendirdi. Ama ne yazık ki bugün Müslümanların Kur'an'a yaklaşımlarında bir çarpıklık var, bir olumsuzluk var. Kur'an artık onların hayatlarına hükmetmiyor. Kur'an öğretilerine maalesef fazla uymuyoruz. Başka yazılmış kitaplar var, bilmem bir takım topluma efendim yön veren bir takım üstadlar var, ağabeyler var, falanlar var, filanlar var. Yani o kadar çeşitli toplumu etkileyen, yönlendiren, yanlış ne yazık ki yönlendiren unsurlar var ki. Bunlar Kur'an'ın önüne geçmiş. İnsanlar Kur'an şöyle diyor diye bir şey anlatıyorsunuz. E diyor benim üstadım böyle diyor, falan kitap böyle diyor, benim şeyhim böyle diyor, benim efendim arkadaşım böyle dedi, benim mezhebim şöyledir. Ya bütün bunlar aslında Kur'an-ı Kerim'in söylediğine göre şekillenmesi gerekirken ne yazık ki zamanla oluşan bu kültür Kur'an'ın önüne geçti ve Kur'an bunlara uydurularak anlaşılır hale geldi. Böylece Kur'an-ı Kerim özne olacağına nesne oldu. Kur'an-ı Kerim yönlendirici olacağına kendisi yönlendirilir oldu. Dünkü akşam e, sohbetinizde geçtiği gibi insanlar mesela <clears throat> Kur'an'ın herhangi bir hükmünü, bir ayetini söylüyorsunuz. E diyor yok işte bizim mezhep, bizim üstad, bizim rivayet şöyle diyor. Yani sanki bu varlıklar, bu saydığı şeyler Allah'ın buyruklarının önünde, Allah'ın buyruklarının üstünde, Allah'ın buyruğunun üzerinde sanki hakimmiş gibi Kur'an onlara uyduruluyor. Onun için iki yakamız ne yazık ki bir araya gelmiyor ve bugün Müslümanların durumu ne yazık ki içler acısıdır. Yani bırakın dıştan gelen saldırılara karşı koymak, kendi içlerinde birbirleriyle olan savaşları, ekonomik, sosyal ve kültürel sefaletleri, kalkınma yönündeki gerilikleri gerçekten Kur'an'a hiç mi hiç yakışmıyor.
Evet.
Kur'an ellerinde böyle Allah'ın hidayeti olan, Allah'ın nuru olan, Allah'ın zikri olan, Allah'ın mevizesi olan, Allah'ın rahmeti olan, Allah'ın sırat-ı müstakimi olan bir kitaba sahip olan bir ümmetin bu duruma düşmesi kesinlikle Kur'an'a yakışmıyor. Ve İslam onuruyla, İslam şerefiyle hiçbir şekilde bağdaşmıyor. Onun için Müslümanların yeniden bu Kur'an'a bakış e, konusunu, Kur'an'a bakışlarını yeniden gözden geçirmeleri gerekir. Bu Kur'an'ı biz belki o Resulullah zamanındaki insanlar kadar bu kadar çok okumamıza rağmen bu Kur'an bizi niçin onlar gibi bir İslam toplumu yapmıyor? Bu Kur'an bizi neden her türlü modern cahiliyelerin tahakkümünden kurtarmıyor?
Her türlü içinde yaşadığımız bin bir türlü ne yazık ki tevhide aykırı anlayış ve yaşayışlardan, uygulamalardan bizi kurtarmıyor, korumuyor.
Ya şöyle bir algı var. Hocam bilmiyorum katılır mısınız bu sözüme? Şimdi Kur'an-ı Kerim tabi yirmi üç yıllık bir zaman sürecinde indi.
Evet.
Şimdi Müslümanların, bu günümüz Müslümanlarının bu soruyu çok es geçtiklerini düşünüyorum.
Doğru.
Yani zannediliyor ki Kur'an bir anda geldi. Hayır, bir anda gelmedi. yirmi üç yılda geldi. Ve bunun yirmi üç yıllık bir zamana yayılmasının çok önemli sebepleri var. Yani o sebepleri aramadan, Kur'an'ın zamana yayılıp indirilmesinin gerekçesini kavramadan bugün Kur'an'la iletişimimizi doğru kuramayacağımız kanaatindeyim.
Doğru. Doğru.
Bir. İkincisi, bir şey daha dolaşıyor. Zannediliyor ki Kur'an-ı Kerim indirildiği toplumu, o günkü toplumu yükseltti, yüceltti. Onun misyonu o toplumu yüceltmeyle sınırlıydı. Biz ne yaparsak yapalım o anlamda bir yücelmeye sahip olamayacağız. Yani sanki Kur'an-ı Kerim bir defalık ve bir insan grubuna yönelik geldi. Bunu çaktırmadan tarihselci bir mantıkla da maalesef buluşturdular.
Maalesef tabii.
Yani günümüzde bir tarihselci anlayış hakim oldu ama siz çok iyi biliyorsunuz. Biz kendi içimizden buna çok güzel malzemeler verdik. Dedik ki işte Kur'an'da nesih vardır dedik. Kur'an'ın ayetlerinin bir bölümünü kendi elimizle, kendi zihnimizle, kendimiz tarihe gömdük. Ondan sonra bu kitabın inşa edici fonksiyonunu hayatımızda bir türlü gözlemlemez olduk.
Evet, ne yazık ki zamanla oluşan kültür Kur'an önüne geçti. Ve bu kültürü oluşan bir takım kaynaklar vardı. Bunların başında cahiliye toplumundan şu ve bu şekilde devam eden unsurlar vardı. İslam toplumuna katılan başka milletlerin beraberlerinde getirdikleri kendi kültürleri vardı.
İsraili haberler vardı.
İşte İsrailiyat, Ehl-i Kitap kültürü, işte Şamanist kültür, Manihaist kültür, Mecusi kültür, Budist kültürü, bilmem ne kültür, Orta Doğu kültürü. Ee, öbür tarafta <clears throat> sonradan bat, özellikle Batı ile tanışmamızdan sonra topluma efendim hakim olan toplumda çok etkin olan Batı kültürü ve medeniyeti, bunlar hepsi kültür halinde bizim din anlayışımızı oluşturuyor ve bu kültür Kur'an'ın önüne geçti. Ve buyurduğunuz gibi <clears throat> Kur'an'ı sadece kutsal bir kitap olarak artık algılıyoruz. Bir kısım ayetleri buyurduğunuz gibi işte bizim Allah rahmet eylesin, taksiratını affetsin, eski alimlerimiz zaten iptal etmiş. Nas teorisiyle, uyduruk bir nas teorisiyle yürürlükten kaldırmış. Şimdi başkaları Kur'an-ı Kerim'den iki yüz otuz tane ayeti kaldırsak ne olur derken kıyameti koparıyoruz. Bizimkiler daha fazla ayeti iptal ettiler.
Tabii. Bir Seyf ayetinin yetmiş beş ayeti neshettiğini biliyoruz.
Ayeti yürürlükten kaldırdığını söylediler. E, bir kısım e, alimlerimiz, bir kısım hocalarımız hala özellikle bu medyada mesela dini programlar yapan bazı hocalar işte şu ayet efendim şu hastalığa iyi geliyor. İşte şu ayet bilmem hangi duaya iyi geliyor. Şu ayetler şu zaman okunursa şu kadar bin bilmem ne hasıl olur. Şu ayet şöyle okunursa bilmem eve zarar gelmez, vücuda bilmem ne zarar gelmez, hastalık olmaz, hırsız girmez. Bu tür böyle mitolojik anlatımlar maalesef.
Öyle olsaydı hiçbir peygamber hasta olmazdı.
Ha, hasta olmazdı buyurduğunuz gibi ona hiçbir kimse zarar veremezdi.
Ya.
Ha, onun için hayat, Kur'an'ı çığırından çıkardık. Kur'an'ı amacından saptırdık. Kur'an'ı işte ölülere okuyup postalanan bir kitap, efendim Kur'an kelimelerini anlamadan bol bol tekrarlanıp <clears throat> işte sevap kazanılacak bir sevap teknesi, işte Kur'an-ı Kerim, işte muskalar, sihir bozucular, efendim hastaları iyileştirme bilmem vesaire kitabı. Yani Kur'an-ı Kerim'i Allah-u Teala'nın indiriş amacının dışına çıkardık. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim metni var elimizde ama ne yazık ki işlevi iptal edilmiş. Ve bir örnek olarak hani bugün <clears throat> Ramazan münasebetiyle <clears throat> gündeme gelen teravih meselesi. Şimdi e, teravih e, namazlarında e, işte bu namazlar rekatları şu kadar olduğu için bunları bir an önce bitirmek için hocalar okuma yarışı yapıyorlar. Geçen bizim apartmanda bir bayan mukabele okumaya gitti, gidiyor. Kapıda karşılaştık. Dedim e, ne kadar okuyorsunuz? Şu kadar okuyoruz dedi. Peki okuduğunuzun anlamını biliyor musunuz dedim. Yok dedi. E, hocanıza rica etseniz dedim. Şu okuduğunuz ayetlerin tercümesini de size okusa. Çünkü Allah-u Teala'nın o ayetlerde size ne dediği önemli.
Tabii.
Onları
Mukabelenin orijinalinde de o var. Birbiriyle karşılıklı onaylaşma.
karşılıklı tabii.
Evet.
Doğrudur.
Anlamak.
Ha, onu dedim bir hoca, hocanıza rica etseniz vesaire dedim. E, vallahi hocam ben söyleyemem dedi. Kabul etmezler dedi. Olmaz ki dedi. E niye olmaz dedim. Yani Allah bize bu kitapta ne yapacağımızı öğretmek için bu kitabı indirmedi mi? He. E peki siz bunu anlamadan okuduğunuz zaman bir şey anlıyor musunuz? Yok. Allah'ın dediğini o zaman nasıl anlayacaksınız? Sizden ne istediğini nasıl bileceksiniz dedim.
Bilmiyorum hocam ne yapalım, işte böyle okuyoruz dedi. Onun için he, onun için benim şahsen <clears throat> teravih var mıydı yok muydu, rekat sayısı şöyle miydi, peygamber şöyle mi kıldı falan o tartışmalara girmeden ben şahsen şöyle olsa iyi olur diye düşünüyorum.
Şekil ruhun önüne geçti, ruhu öldürdü. Buyurun.
Şu kadar rekat e, kabul ederek bunları bir an önce bitirmek için yarışırcasına kılmak yerine bunu Peygamber Efendimizin zamanında kılındığı anlatıldığı şekliyle sekiz rekat kılarak ve ancak bu sekiz rekatı da uzun uzun okumak suretiyle ve okunan ayetlerin anlamını da cemaate okumak şartıyla. Çünkü anlamını bilmeden tekrar ettiğimiz veyahut dinlediğimiz bu kelimeler bize bir şey sağlamıyor. Sadece psikolojik olarak ha Kur'an okuduk, efendim dinledik daha doğrusu, bir de namaz kıldık. Rahatlatır. Bunun dışında bu namaz bizi adam etmiyor. Bu namaz bizi kötülüklerden alıkoymuyor. Niye? Çünkü ne okuduğumuzu bilmiyoruz. Namazda okunan şeyin bizden istediğini bilmiyoruz. Onun için sekiz rekat aklı, akıllı uslu, efendim aklı başında kılarak bu rekatlarda okunan ayetlerin anlamını da cemaate dönüp hoca e, efendiler cemaate dönüp okumak suretiyle bu ayetlerde Allah-u Teala'nın onlardan ne istediğini, onlara ne söylediğini anlatsalar, bu uygulama hem hoca efendileri, imam kardeşlerimizi de yetiştirecek, Kur'an konusunda bilgilendirecek, donatacak, hem cemaati de bilgilendirecek, dediğim gibi yetiştirecek.
Bence bir süre sonra o sekiz anlamlarını millete aktarmaya başladığınız zaman bir süre sonra daha fazla öğrenme arzusu gündeme gelecek. Sonra da icabında kılıyorsa on sekiz kılsın, yirmi kılsın. Ama anlayarak kılsın.
İstediği kadar ha. E, tabii.
Onun önü açılsın.
Yani ibadetin amacını yerine getirelim.
Evet.
Çünkü ibadetlerinin amaç form, şekil değil. Onların mesajıdır. Onların içeriğidir. Onun için e, maalesef Kur'an'ı dediğim gibi amacından saptırdık, işlevini yok ettik. Kur'an'ı kültüre uydurduk. Kur'an'a uyacağımıza biz Kur'an'a uyuyor, e, Kur'an'ı kendimize uyduruyoruz. E, Kur'an zaten anlamadan okuyoruz. Yani insanlar anlamadıkları bir metni ne diye bu kadar tekrar ediyorlar ben onu da anlamadım. Sırf psikolojik tatminin dışında, yalandan affedersiniz sevap kazanmanın dışında bu kadar Kur'an'ı anlamadan okumaları ne sağlıyor ben onu anlamadım.